Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere görmüş olduğunuz bu crop hırkanın yapımını paylaşacağım. Hırkamızın yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Sadece düz ve ters örgüden yapıp ilerlettiğimiz bir hırka. Malzeme olarak ise yedi yumak ipim vardı arkadaşlar. Kalın ipim altı buçuk tane ip kullandım. üç tane de düğme kullandım. yedi numara şiş kullandım. Şöyle omuz birleştirmesi için de beş numara tığ kullandım arkadaşlar. Üzerine de şöyle on dört tane çiçek yaptım. Bu çiçeğin yapımı da kanalımda mevcut arkadaşlar. Linkini de bu videomun altına bırakacağım. İsterseniz eğer üzerine siz de çiçek yapmak isterseniz oradan bakıp yapabilirsiniz. İsterseniz de üzerine şöyle çiçek yapmadan da sade güzel bir hırka yapıp kullanabilirsiniz. Ben şimdi hırkamın yapımını paylaşayım sizlerle. İpim şöyle kalın bir ip arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi yedi numara misina kullanıyorum. Ben şimdi hırkamın sağ ön kısmından başlıyorum. Şöyle uzunca bir ip alıp şişimin üzerine otuz sekiz tane ilmek atıyorum. Şöyle şu şekilde otuz sekiz tane ilmek atıyorum. Siz ilmeklerinizi istediğiniz şekilde atabilirsiniz. Şöyle şu şekilde otuz sekiz tane ilmek atıyorum. Hırkamın sağ ön kısmı için şişimin üzerine otuz sekiz tane ilmek attım. Şimdi burası benim örgümün ters yüzü. İlk ilmeğimi de örerek alarak sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi bir sıra ters haroşa olarak örüyorum. Birinci sırasını şu şekilde ters yüzünü bütün ilmeklerimi ters haroşa olarak örüyorum.
Birinci sırasını ters haroşa olarak ördüm. Döndüm. Burası benim örgümün düz yüzü. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz, ipimi öne alıyorum. Bir tane ters. İpimi arkaya attım, düz. İpimi öne aldım, ters. Bir ters, bir düz lastik olarak sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Örgümün düz yüzü, sıramın sonuna kadar bir ters, bir düz olarak ördüm. Döndüm. Tekrar örgümün ters yüzündeyim. Ters yüzünde ilmeklerimi, ipimi arkaya attım. Tekrar bakın göründüğü gibi düzümü düz, tersimi de ters olarak örüyorum. Düzümü gördüm düz, ipimi öne aldım, tersimi gördüm ters. Bu şekilde örgümün lastiğini sekiz sıraya tamamlıyorum. Hırkamın lastiğini sekiz sıraya tamamladım arkadaşlar. Sağ ön kısmı. Şimdi tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya attım. Düz yüzündeyim. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz haroşa olarak örüp ilerliyorum. sekiz sıra lastik ördüm. Ardından bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar düz olarak ördüm. Döndüm. Burası benim örgümün ters yüzü. Ters yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şu şekilde sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ters yüzü, bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Döndüm. Tekrar örgümün düz yüzü, tekrar düz yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde ön yüzünde düz, arka yüzünde de ters olarak örüp örgümü yaka oyuntusuna kadar yirmi altı santim örüyorum. Örgümü örüp yaka oyuntusuna kadar ilerlettim arkadaşlar. Şöyle yirmi altı santim ördüm. Şimdi yaka oyuntusunu yaparak örgümü örmeye devam ediyorum.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şu takip eden iki tane ilmeğimi önce şu şekilde düzelttim. Ardından ikisini bir şu şekilde örüyorum. Sıramın sonuna kadar örgümü örüp ilerliyorum. Önce düz yüzünü örüyorum. Ardından ters yüzünü örüp tekrardan geliyorum. Bir tane ilmek eksilttim. Düz yüzünü ördüm. Ters yüzünü de örüp tekrar sıramın sonuna geldim. Döndüm. Burası benim örgümün düz yüzü. Düz yüzünde bu sefer de ilmek eksiltmeden bütün ilmeklerimi tekrar düz olarak örüp ilerliyorum. Bir sıra düz yüzünde eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Bir sıra eksiltmeden şu şekilde düz olarak örüyoruz. Tekrar önce düz yüzünü sonra da ters yüzünü örüp geliyorum. Düz yüzünü ördüm. Ters yüzünü de örüp tekrar sıramın sonuna geldim. Döndüm. Tekrar burası benim örgümün düz yüzü. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden iki tane ilmeğimi şu şekilde düzeltiyorum. Eğer ilmeğiniz düz geliyorsa arkadaşlar düzeltmenize gerek yok. Tekrar şu şekilde ikisini bir örüp bir tane ilmek daha eksiltiyorum. otuz sekiz tane ilmeğim vardı. otuz altı tane ilmeğim kaldı. Tekrar önce düz yüzünü, ardından da ters yüzünü örüp tekrardan örgümü ilerletip geliyorum. Düz yüzünü ördüm, ters yüzünü de örüp tekrar sıramın sonuna geldim. Tekrar örgümü çevirdim. Örgümün düz yüzü. İlk ilmeğimi örmeden alıp bu sıra tekrar ilmek eksiltmeden düz bir şekilde örüp ilerliyorum. Tekrar önce düz yüzünü, ardından da ters yüzünü örüp tekrardan geliyorum. Tekrar ters yüzünde sıramın sonuna geldim.
Örgümü çevirdim. Burası örgümün düz yüzü. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Takip eden iki tane ilmeğimi şu şekilde çevirdim. İkisini birlikte şu şekilde örüp tekrar bir tane ilmek eksiltiyorum. otuz sekiz tane ilmeğim vardı. Şimdi üzerinde otuz beş tane ilmeğim kaldı. Bir sıra düz yüzünü eksiltmeden örüyorum. Bir sıra eksiltiyorum. Şimdi üzerinde yirmi sekiz tane ilmeğim kalıncaya kadar yedi tane ilmek daha eksilterek örgümü ilerletiyorum. Şimdi üzerinde yirmi sekiz tane ilmeğim kalıncaya kadar toplam on tane ilmek eksiltmiş oldum. üç tane eksiltmiştim. yedi tane daha eksilttim. Toplam on tane ilmek eksilterek hırkamın yaka oyuntusunu tamamlamış oldum. Şimdi kalan bu yirmi sekiz tane ilmeğimi dört sıra daha eksiltme yapmadan örüyorum. dört sıra daha örüp geliyorum. dört sırada eksiltme yapmadan ördüm. Hırkamın sağ ön kısmını tamamlamış oldum arkadaşlar. Şöyle yaka oyuntumuz da şu şekilde. Şimdi ölçüsü de şöyle toplam elli dört santim örmüşüz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi sol ön kısmına. Sol ön kısmı için de şöyle aynı şekilde şimin üzerine otuz sekiz tane ilmek attım. otuz sekiz tane ilmeğimi önce bir sıra ters ördüm. Ardından bir ters bir düz sekiz sıra lastik ördüm. Sonra da tam yirmi altı santim ördüm. Şimdi yaka oyuntusunu yaparak sol ön kısmını da örmeye devam ediyorum. Bakın sıramın başındayım. Sağ ön kısmında sıramızın başında eksiltme yapmıştık. Sol ön kısmında da sıramızın sonunda eksiltme yaparak örüyoruz. Şimdi düz yüzündeyim. Sıramın sonunda üç tane ilmeğim kalıncaya kadar örgümü ilerletiyorum. Sıramın sonunda örgümün düz yüzü üç tane ilmeğim kalıncaya kadar geldim. Bakın şimdi sıramın sonunda üç tane ilmeğim var. İkisini şu şekilde birlikte yaka oyuntusu için eksiltiyorum. Kenardaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sol ön kısımda sıranın sonunda eksiltme yapıyoruz. Sağda da sıramızın girişinde eksiltme yapmıştık arkadaşlar.
Şimdi tekrar ters yüzünü örüyorum. Tekrar ters yüzünü örüyorum. Düz yüzünde tekrar bir sıra eksiltme yapmadan örüyorum. Ters yüzünü sıramın sonuna kadar ördüm. Döndüm tekrar. Burası benim örgümün düz yüzü. Bu sıra eksiltme yapmadan bütün ilmeklerimi tekrar sıramın sonuna kadar düz olarak örüyorum. Eksiltme yapmadan sıramın sonuna kadar ördüm. Döndüm, ters yüzünü tekrar ters olarak örüyorum. Düz yüzünde de sıramın sonunda üç tane ilmeğim kalıncaya kadar örgümü örüp ilerletiyorum. Ters yüzünü ördüm. Örgümün düz yüzündeyim. Tekrar sıramın sonunda üç tane ilmeğim kalıncaya kadar düz yüzünü ördüm. Bakın üç tane ilmeğim kaldı. Tekrar ikisini bir şu şekilde birlikte örüp bir tane daha eksiltme yapıyorum. Tekrar ters yüzünü örüyorum. Düz yüzünü bir sıra eksiltme yapmıyorum. Bir sıra eksiltme yaparak örgümü ilerletiyorum. iki tane ilmek eksilttim. Tekrar örgümü ilerleterek şişimin üzerinde yirmi sekiz tane ilmeğim kalıncaya kadar örgümü ilerletip tekrardan geliyorum. Şişimin üzerinde yirmi sekiz tane ilmeğim kalıncaya kadar sekiz tane ilmek daha eksilttim arkadaşlar. Bir sıra düz yüzünü ördüm. Bir sıra eksilterek örgümü ilerlettim. Toplam yakası için on tane ilmek eksiltmiş oldum. Şimdi eksiltmemiz bitti. Tekrar dört sıra daha örüp sol ön kısmında hırkamı bitiriyorum. dört sıra daha örüyorum. Eksiltme yapmadan. dört sırada eksiltme yapmadan ördüm. Örgümü ilerlettim. Sol ön kısmını da bitirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi sıra geldi hırkamızın arkasına. Hırkamın arkasında ben örüp bitirdim arkadaşlar. Arkası için de şöyle şişimin üzerine yetmiş altı tane ilmek attım. yetmiş altı tane ilmeğimi önce bir sıra ters ördüm. Ardından bir ters bir düz sekiz sıra ördüm. Sonra düz ters örgü örerek ilerlettim. yetmiş altı tane ilmeğim vardı. elli dört santim örüp hırkamın arkasını da bitirmiş oldum. Şimdi hırkamızın ön ve arkası bitti arkadaşlar. Şimdi sıra geldi hırkamızın kollarını örmeye.
Hırkamın kolu içinde şimin üzerine yirmi altı tane ilmek attım. yirmi altı tane ilmeğimi önce bir sıra ters ördüm. Ardından bir ters bir düz on altı sıra ördüm. Şimdi ilmek artırarak örmeye devam ediyorum. Burası benim örgümün ters yüzü. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın hemen takip eden ilmeğimin yanından şu şekilde bir tane ilmek alıp ters olarak örüyorum. Takip eden ilmeğimi de ters ördüm. Tekrar bir tane ilmeğimi şu şekilde yanından aldım. Ters olarak ördüm. İki tane ilmeğimin yanından birer tane ilmek aldım. Bakın bir tane örmeden aldım, bir tane ilmek aldım, bir tane ördüm, tekrar bir tane ilmek aldım. Şimdi iki tane ördüm. Şu şekilde düz ilmeğimin yanından bir tane ilmek aldım. Şu şekilde örüyorum. Tekrar bir, iki, iki tane ördüm. Düz ilmeğimin yanından şu şekilde bir tane ilmek alıp ters olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, iki tane ördüm. Tekrar aradan bakın düz ilmeğimin bir kanadını alıp şu şekilde bir tane ilmek artırmış oldum. Tekrar iki tane ördüm. Bir tane ilmeğimin kenarından şu şekilde ilmek alıp artırıyorum. Tekrar bir, iki tane ördüm. Tekrar ilmeğimin yanından şu şekilde ilmek alıp artırıyorum. bir, iki, iki tane ördüm. Tekrar ilmeğimin yanından şu şekilde ilmek alıp artırıyorum. bir, iki, iki tane ördüm. Tekrar ilmeğimin yanından şu şekilde ilmek alıp bir tane daha artırıyorum. bir, iki, iki tane ördüm. Tekrar ilmeğimin yanından şu şekilde alıp bir tane ilmek artırıyorum. Tekrar bir, iki tane ördüm. İlmeğimi yandan şu şekilde ilmek aldım. Artırdım. Tekrar bir, iki tane ördüm. İlmeğimi yandan şu şekilde bir tane ilmek aldım. Tekrar bir tane artırıyorum. bir, iki tane ördüm. Bir tane yandan şu şekilde aldım. Tekrar bir tane ördüm. Hemen dibinden bir tane ilmek alıp bir tane daha artırıyorum. Kenarda bir tane ilmeğim düz olarak ördüm.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk tane ilmeğim oldu. Şimdi bu sırayı düz olarak örüp sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi üzerinde kırk tane ilmeğim var. Döndüm. Burası benim örgümün ters yüzü. Şimdi dört tane ilmek daha artırıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane ördüm. Bir tane şu şekilde kenarından ilmek alıp tekrar bir tane artırıyorum. bir, iki tane ördüm. Tekrar kenardan bu şekilde aldım, artırdım. Sıramın sonuna kadar iki tane ilmek artırıp ilerliyorum. Sıramın sonuna kadar geldim. Bakın dört tane ilmeğim kaldı. Tekrar aradan bir tane ilmek daha artırdım, aldım. Bir, iki tane ördüm. Tekrar hemen şu dibinden bir tane ilmek daha alıp ters olarak örüp artırıyorum. Toplam şişimin üzerinde kırk dört tane ilmeğim oldu. Şimdi bu kırk dört tane ilmeğimi de önden düz, arkadan ters olarak örüp hırkamın kolunu bu şekilde ilerletip tamamlıyorum.
Tam elli santim örmüşüm arkadaşlar.
Şişimin üzerinde kırk dört tane ilmeğim var. Önden düz, arkadan ters olarak örüp bu şekilde ilerletiyorum. Hırkamın kolunu örüp ilerlettim. Şöyle Şimdi ilmeklerimi keserek hırkamın kolunun birinci kolunu bitiriyorum. Şu şekilde bol bir şekilde bütün ilmeklerimi kesiyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben bu şekilde kesiyorum. Bir tane örüp diğerinin üzerinden atlatarak hırkamın kolunu bol bir şekilde kesiyorum. Bütün ilmeklerimi kestim. Şöyle son ilmeğimin içinden de kalan ipimi geçirdim. Şu şekilde hırkamın birinci kolunu bitirmiş oldum arkadaşlar. Şu ipi de uzun bir şekilde dikmek için bırakıyorum. Şimdi aynı şekilde diğer kolu da örüyorum. İkinci kolunu da aynı şekilde örüp bitirdim arkadaşlar. Şimdi ölçülerini de vereyim. Şöyle hırkamın kol boyu elli santim. Kolunun eni de kırk santim arkadaşlar. Siz isterseniz ön arka kol birkaç sıra daha fazla örüp daha büyüğünü birkaç sırada az örüp daha küçüğünü de örebilirsiniz. Böylelikle hırkamın örme işlemini bitirdim. Şimdi sıra geldi hırkamın omuz birleştirme ve şu kenar patını yapmaya arkadaşlar. Hırkamın birinci bölümü bitti. İkinci bölümünde görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım tamamen ücretsizdir. Hırkamın ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.